Merhaba arkadaşlar. İnsan fizyolojisinin solunum sistemi konusuyla konu anlatımımıza devam ediyoruz. Şimdi burada solunum merkezlerine bakacağız. Solunum merkezlerinde konuşacağımız şeyler daha önceden de hakkında bahsettiğimiz şeyler. Şimdi solunum gibi, dolaşım gibi hayati olayları denetleyen bir merkezi sinir sistemi yapımız vardı. Neydi bu? Omurilik soğanı. Omurilik soğanının dışında bir de pons arkadaşlar solunum merkezi bulunduruyordu. Her ikisi de arka beyin bölümlerindendi. Bunu da tekrar bir hatırlamış olalım. Bunlarda solunum merkezleri var. Bunların uyarılması için kandaki karbondioksitin seviyesinin artması lazım. Çünkü kandaki karbondioksit arttığında kanın pH'ı düşer. Kanın pH'ı düşerse işte bu solunum merkezi uyarılır çünkü homeostazi bozulur. Homeostazinin yeniden sağlanması için uyarılan bu solunum merkezleri işi ele alır. Diyafram ve kaburga kaslarını uyarıp kasılmasını sağlar ve soluk alıp vermeyi başlatır. Bu sayede arkadaşlar aslında biz bu meseleyi kontrolsüz bir şekilde omurilik soğanı ve ponsun sayesinde gerçekleştiriyoruz. Ama beyindeki solunum merkezi kısa bir süre soluğun tutulması gibi istemli solunumu kontrol eder. Uzun süre tuttunuz, tuttunuz, nefesinizi hala tutmaya devam ediyorsunuz. Bir süre sonra artık o nefesi vermeniz gerektiğinde beyin size uyarı verir ve nefesi vermek zorunda kalırsınız. Diyelim ki vermediniz, devam ediyorsunuz. Beyin sizi bayıltarak nefesi normal bir şekilde almanızı sağlar. Dolayısıyla evet, biz arada bir beyin sayesinde solunumumuzu kontrol ediyor gibi görünsek de bunun asıl kontrolü bizim isteğimiz dışında omurilik soğanı ve pons tarafından denetlenir diyebiliriz. Solunumu denetleyen madde, temel madde, o zaman buradan ne çıkartıyoruz? Karbondioksit olduğunu da çıkartmış oluyoruz. Şimdi diyafram kası ve kaburga kasları arkadaşlar sinirsel olarak denetleniyor. Bunu yapan kimdi? Pons ve omurilik soğanıydı. Bunların uyarıya geçmesi için ne gerekiyordu? Kandaki karbondioksit gazı miktarının artması gerekiyordu. Soluk alıp vermeyi etkileyen faktörler bunlar neler, hemen bakalım. Solunum merkezinden gönderilen impulslar, kaburga kaslarının kasılıp gevşemesi, diyaframların kasılıp gevşemesi ve akciğerdeki basınç değişimi. Peki solunum hızını ne etkiler? Hormonlar etkiler. Tiroksin, adrenalin gibi hormonlar solunum hızının artmasına neden olur. Metabolizma hızı, kandaki karbondioksit miktarı, kas faaliyetleri. Tabii ki arkadaşlar ilaç gibi kimyasal maddeler de solunum hızını etkileyecek maddeler arasındadır diyedik. Şimdi geldik, hemen bir örneğimiz var.
Suni teneffüs, solunumu durmuş bir insanı sırt üstü yatırıp bir elle burnu kapatılarak ağızdan ağıza hava üflenmesiyle yapılan ilk yardım yöntemidir. Buna göre boğulan bir insana suni teneffüs yapmanın amacı durumlarından hangilerine yöneliktir diye sorulmuş. Omurilik soğanını uyarmak, evet tabii ki suni teneffüste omurilik soğanını nefes aldım vermeyi etkilemesi lazım en azından. Alveol kılcallardaki hemoglobin miktarını arttırmak, hemoglobin bir proteindir ve protein üretimi gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla hemoglobin miktarını arttırmak suni teneffüsle sağlanacak bir durum değildir. Kanın pH'ını azaltmak, evet verdiğimiz havayla kanın pH'ını dengelemeye çalışıyoruz. Kandaki karbondioksit artışını sağlamak demiş. Kandaki karbondioksit artarsa bu sefer de omurilik soğanı zaten uyarılacaktır. Bunlar zaten farkındaysanız arkadaşlar birbirleriyle benzer ifadeler. Akciğerlerin saf oksijen ile dolmasını sağlamak demiş. Akciğerlerin saf oksijen ile dolmasını sağlamak değil amacımız. Amacımız soluk alıp vermeyi yeniden başlatabilmek. Kişi kendi soluk alıp vermeye başlarsa zaten akciğerlerini kendisi oksijenle dolduracaktır. Ama asla saf oksijen değil, hemoglobinle bağlı şekilde kalacak. Şimdi geldik ikinci örneğimize. Yukarıda verilenlerden hangisi solunum hızını farklı yönde etkiler demiş. Kandaki adrenalin miktarı artarsa soluk alma hızımız ne olacaktır? Artacaktır. Vücut aktivitesi hızlanırsa soluk alışverişimiz artar. Kandaki karbon asitliğin artması ve karbondioksitin artması aynı şeydir. Zaten kandaki karbondioksit artarsa kandaki asitlik arkadaşlar artmış olur. Dolayısıyla bunlar da soluk alışverişi arttırır. Vagus siniri parasempatik bir sinirdir. Parasempatik sinirler solunum dolaşımı yavaşlatır arkadaşlar. Dolayısıyla bu yavaşlatıcı etkiye sahiptir. Peki başka ne yavaşlatır? Asetilkolin arkadaşlar dolaşım solunum hızını yavaşlatan maddelerdir. Bunu da sorularda görebiliriz. Şimdi hemoglobini tanıyalım. Kana kırmızı rengini veren bir solunum pigmentidir. Al yuvarların içerisinde bulunur. Çekirdek ve organelleri olmadığı için çok sayıda al yuvarlar hemoglobin taşırlar. Normalde al yuvarlar üretildiğinde çekirdekli ve organellidir. Fakat kana geçtiklerinde hem çekirdeklerini hem de bütün organellerini kaybedip daha fazla sayıda hemoglobin taşıyabilme özelliği kazanırlar. Protein yapılı olmakla birlikte bir de arkadaşlar demir içerirler. Hemoglobini şöyle ayırırsak hemen yazalım. Hemoglobin hem ve globinden oluşur. Ana madde tabii ki proteindir. Bir kan proteinidir hatta. Bu globin kısmı protein olan kısmıdır. Hem kısmı ise demir içeren kısımdır arkadaşlar.
Oksijen ve karbondioksit ile kolayca birleşip ayrılabilme özelliğine sahiptir. Kanın solunum gazlarını tutma, taşıma kapasitesini arttırır. Hemoglobin oksijenle bağlandığında arkadaşlar, oksijen hemoglobin içerisinde bulunan hemoglobinle bağlandığında alyuvar içerisinde oksihemoglobin adını verdiğimiz molekülü oluşturma özelliğine sahiptir. Şimdi bir alyuvar yaklaşık olarak 250 milyon kadar hemoglobin bulundurur ve bir hemoglobin 4 tane oksijeni kendisine bağlayabilme özelliğine sahiptir. Yani yaklaşık olarak her alyuvar 1 milyar kadar oksijen bağlayabilme özelliğine sahiptir. Bir bilgimiz var, önemli bir bilgimiz, hemen kontrol edelim. Hemoglobinin karbon monoksit gazına ilgisi oksijenine oranla daha fazladır. Karbon monoksitin ortamda artması hemoglobinin oksijen ve karbondioksit ile birleşmesini engeller. Buna karbon monoksit zehirlenmesi denir. Arkadaşlar hemoglobin oksijenle de bağlanır. Oluşturduğu bu kararsız bileşik sayesinde gerektiği yerde oksijeni bırakır. Hemoglobin aynı zamanda karbondioksitle de birleşme özelliği gösterir. Ama yine alveollere geldiğinde bu karbondioksiti bırakma eğilimi gösterir. Hemoglobin hidrojenle de bağlanma özelliği gösterir. Ama yine bundan kararsız bir bileşik oluşturduğu için ayrılabilir. Hemoglobin son olarak kendisine bir de karbon monoksiti bağlar. Fakat oluşturduğu bu bileşik yüzünden arkadaşlar bir daha karbon monoksit hemoglobinden ayrılamaz. O yüzden de oksijeni taşıyamaz. Oksijen taşıyamadığı için dokular oksijen yetersizliğinden ölmeye başlar ve karbon monoksit zehirlenmesi yaşanır. Bu yüzden de tabii ki şu an çok yaşanmıyor. Çünkü soba kullanımı inanılmaz seviyede az. Belli başlı yerlerde var. Fakat eskiden çok fazla yaşadığımız bir ölüm sebebiydi karbon monoksit zehirlenmesi. Yakıt tüketimi farklılaştığı için bu çok da karşılaştığımız mesele olmaktan çıktı. Şimdi gelelim, bu solunum gazları hemoglobine bağlanıyor, doğru, ama nasıl taşınıyorlar, nerede taşınıyorlar, en çok hangi şeklini tercih ediyorlar? Bu kısmına bakmamız lazım. Biliyoruz ki arkadaşlar bizim dışarıdan oksijeni alıp alveollere verip sonra karbondioksiti dışarıya verme meselemiz dış solunum olarak ifade edilir. Burada aldığımız oksijen ne olur? Karbondioksit neyden ayrılır? Hemen bunu kontrol etmemiz lazım. Hücresel solunum ise hücre içerisinde besinin oksijenle yıkılarak karbondioksit, su ve enerji üretmesi olayına verdiğimiz isim de hücresel solunumdur. Şimdi üçüncü örneğimize bakalım. Sağlıklı bir insanın yoğun egzersiz sırasında olayların meydana geliş sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi ilk olarak arkadaşlar burada bu tarz sorularda, sıralama sorularında Bütün şıkları okumamız lazım, bütün öncülleri. Soluk alıp verme hızlanır, kalp atışı hızlanır, omurilik soğanı uyarılır, kanın pH'i düşer, hücrelerdeki karbondioksit miktarı artar. Şimdi biz egzersiz sırasında daha fazla ATP üretebilmek için daha fazla besini oksijenle yakıyoruz. Karbondioksit ve su açığa çıkarken bir de ne olmuş oluyor? ATP üretimi gerçekleşmiş oluyor. Dolayısıyla ilk olarak karbondioksit miktarının artması lazım. Kandaki karbondioksit miktarı arttığında kanın pH'i düşecek. Kanın pH'inin düşmesi omurilik soğanına bir uyarı gönderecek. Bu omurilik soğanındaki uyarı karbondioksitin hızlı bir şekilde akciğerlere taşınmasını sağlayacağı için kalp atış hızı hızlanacak. En sonunda ise arkadaşlar soluk alıp vermenin hızlanması gerekecek. Yani sorumuzun cevabı ne olması lazım? Sondan başa doğru gitmemiz lazım. E olması gerekiyor. Dördüncü örneğimiz hemoglobinle ilgili hangisi yanlıştır sorusu. Kana kırmızı rengi veren solunum pigmentidir. Doğrudur arkadaşlar. Kan plazmasında değil alyuvar içerisinde bulunur. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Alyuvar içerisinde bulunacak. Protein yapılı olmakla beraber demir atomu da içerir. Hem ve globin kısmından oluşuyordu. Hem kısmı demir, globin kısmı ise protein içeren kısımdı. Oksijen ve karbondioksit ile kararsız bileşik oluşturur. Yani kolayca birleşip ayrılabilir. Bu yüzden tek yanlışımız var. Cevabımız yalnız 2 B olmalıdır. Beşinci sorumuz arkadaşlar, soluk alıp verme olayları sinir sistemine ait yukarıdaki yapılardan hangileri tarafından kontrol edilir denilmiş. Burada arkadaşlar solunum olayları soluk alıp vermeyi kontrol eden iki tane yapımız var. Bunlardan birincisi omurilik soğanı, diğeri ise arkadaşlar ponstu. Bunun dışında bir de arkadaşlar bazen solunumu, soluk alıp vermeyi istemli de yapabiliyoruz. İstemli kas hareketlerimizi kim gerçekleştiriyordu? Uç beyin yapıyordu. Burada cevaplara baktığımız zaman bunları kapsayan 3. ve 4. öncülümüz var. Bu yüzden cevabımız C olmalıdır. Altıncı örneğimize bakalım şimdi arkadaşlar. Soluk alışverişinin düzenlenmesi arka beyinde bulunan omurilik soğanı ve pons yapılarının denetiminde gerçekleşir. Ancak bazı faktörler solunumu hızlandırırken bazıları da yavaşlatıcı etki gösterir. Solunumun hızlanması ile ilgili verilen hangi bilgi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Metabolik faaliyetlerin artmasına bağlı olarak kandaki karbondioksit miktarı artarsa solunum hızı artar. Çünkü karbondioksit arttığında asitlik artıyordu. Asitlik arttığında arkadaşlar homeostazi bozuluyordu. Solunum merkezlerine uyarı gidiyordu ve solunum hızının artmasına neden oluyordu. Ortam sıcaklığının artmasına bağlı olarak vücut sıcaklığının artması. Arkadaşlar biz memeli hayvanlar olarak değişken vücut ısılı değil sabit vücut ısılı canlılarız. Ortam sıcaklığı arttığı zaman terleme hızımız, solunum hızımız artar ve ısıyı düzenleriz. Vücut sıcaklığımız buna bağlı olarak artmaz. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifadedir. Yüksek dağlara çıkıldığında havanın kısmi basıncı azalırsa Solunum hızlanır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. Var olan bütün oksijeni tutabilmek için al yuvar sayımız artar ve bütün oksijenler tutulabilir. Adrenalin ve tiroksin hormonları arkadaşlar metabolizma hızını arttırıcı etki gösteriyorlardı. Astım, bronşit gibi hastalıkların etkisiyle akciğer kapasitesi azalıyor biliyordu arkadaşlar. Dolayısıyla akciğer kapasitesi azaldığında soluk alışverişimizde de arkadaşlar farklılık meydana geliyordu. Ama bu bilgi ne olacak? Tamamen yanlış bilgi olacak. Evet. Şimdi geldik oksijenin taşınması meselesine. Şimdi arkadaşlar oksijenin çok çok yoğun bir kısmı, yani yaklaşık %98'i alyuvar içerisinde hemoglobine bağlı olarak, %2'lik kısmı ise kan plazmasında çözülmüş halde taşınacak arkadaşlar. Peki akciğer ve alveol ve doku kılcallarındaki miktarı. Biz dışarıdan aldığımız oksijeni alveol kılcallarında hemoglobinle birleştiriyoruz ve oksihemoglobin oluşturuyoruz. Oksihemoglobin kan dolaşımıyla dokulara geldiğinde bu dokularda arkadaşlar hücresel solunumdan dolayı oksijen kullanılıp yerine karbondioksit üretildiğinden dolayı hemoglobin burada oksijeni bırakıyor. Oksijen doku hücrelerine geçiyor. Burada hemoglobin serbest kalıyor. Bunun yerine kim alacak? Karbondioksiti alacak. Şimdi hemoglobine bağlı olarak alveol kılcallarında oksihemoglobin miktarı artar. Bize grafiği bu şekilde veriyorsa alveollerde ya da akciğer kılcallarındayızdır. Dokulara geldiyse hemoglobin bu tuttuğu oksijeni bırakır ve oksihemoglobin miktarı azalmaya başlar. O zaman da neredeyiz demektir? Doku kılcallarındayız demektir. Peki bunun oksijen bırakmasına sebebi nedir? Bunu Bohr etkisiyle açıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemoglobinin oksijeni bırakmasındaki en önemli faktör doku kılcal damarlarındaki düşük pH'tır. Peki pH'ın düşmesine neden olan şey nedir? Karbondioksit miktarının artmasıdır. Bakın şimdi burası doku kılcalları, burası da doku hücreleri. Doku hücrelerinde hücresel solunum olur, besin oksijenle kullanılır, karbondioksit, su ve ATP üretilir. Bu karbondioksit doku hücrelerine verildiğinde burada pH'ı düşürür. Bunun pH'ın düşmesi hemoglobinin oksijeni serbest bırakmasını sağlar. Buna arkadaşlar işte Bohr etkisi denir. 7. örneğimizde 2020 yılında alan yerleştirme testinde çıkmış bir soru arkadaşlar. İnsan solunum sisteminde solunum yüzeyinden birim zamanda daha fazla gaz alışverişinin gerçekleştirilmesinde durumlarından hangileri etkilidir diye sorulmuş. Alveollerin çok küçük olmasına karşın toplam yüzey alanının büyük olması difüzyon hızını arttırıcı etkiye sahip. Bu da arkadaşlar zaten gaz alışverişi difüzyonla olur. Otomatik olarak ne kadar yüzey alanı varsa o kadar hızlı gerçekleşir. Bu da sonuçta etkili olmuş olur.
Alveollerin duvarının çok ince ve iç yüzeylerinin nemli olması da yine bunların bak her ikisi de arkadaşlar bize aslında difüzyonu kolaylaştırıcı etkiden bahsediyor. Gaz alışverişi neyle oluyor? Difüzyonla oluyor. Bütün canlılarda gaz alışverişi difüzyonla oluyor. Dolayısıyla bu iki öncülde olur. Kandaki ve alveollerdeki oksijen kısmi basınç farkının düşük olması, ister atmosferin ister kanın arkadaşlar oksijenin kısmi basıncının artması ya da azalması ne gaz alışverişinde ne de solunum hızında etkilidir. Gerçekten çok ciddi boyutta dışarıdaki miktarı düştüğünde ancak solunumda bir etki yaratabilir. Karbondioksitin artması ya da azalması solunum hızında etkilidir arkadaşlar. Fakat oksijenin doğrudan bir etkisi olmaz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Geldik 8. sorumuz, yine alan yerleştirme testinde 2021 yılında çıkmış bir soru. İnsan solunum sisteminin yapısını ve işleyişini inceleyen bir öğrencinin yapmış olduğu aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Ergin bir bireyin akciğerlerindeki toplam gaz değişim alanı derisinin yüzey alanından daha büyüktür. Tabii ki arkadaşlar akciğerlerin gaz alışverişinin yapıldığı alan, alveollerin çok fazla yüzey alana sahip olması gaz alışverişini kolaylaştırıcı bir şeydi. Az önceki soruda da gördüğümüz gibi. Solunum gazlarının solunum yüzeyinden alışverişi difüzyon kurallarına göre gerçekleşir. Tamamen difüzyonlu olacak demiştik. Egzersiz sırasında soluk verilirken dışarıya atılan havada sadece karbondioksit değil aynı zamanda ne bulunur? Su buharı da bulunur arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifadedir. Diğerlerinin doğruluğunu kontrol edelim. Kana geçen oksijenin çoğu oksihemoglobin olarak taşınır. Yaklaşık ne kadarı taşınıyordu bu şekilde? %98'i bu şekilde taşınıyordu. Kanda dolaşımdaki karbondioksitin kısmi basıncı artarsa solunum merkezi uyarılır. Çünkü kısmi basıncı artınca pH düşüyordu. pH'ın düşmesi de solunum merkezini uyararak solunumun hızlanmasına neden oluyordu. Bu yüzden cevabımız C olacak. Geldik karbondioksitin taşınmasına. Şimdi arkadaşlar karbondioksitin taşınmasının büyük çoğunluğu yaklaşık %70 kadarı bikarbonat şeklinde taşınır. Bikarbonat diye bahsettiğimiz şey nedir? HCO3 olarak, yani bikarbonat olarak nerede taşınır? Plazmada taşınır. Bunun arkadaşlar yaklaşık %23'ü al yuvarda hemoglobine bağlı olarak taşınır. Geri kalan %7'lik kısmı ise arkadaşlar yine arkadaşlar plazmada çözülmüş olarak taşınır. Yani asıl taşınma şeklimiz bizim burada bikarbonat olarak. Alveollerde ve doku kılcallarında neler olacak kısmına bakacağız. Şimdi alveol kılcallarında hemoglobin oksijeni kendine bağlıyordu. Dokulara gelince hemoglobin oksijeni bırakıyordu. Dokularda karbondioksit yüksek olduğu için doku kılcallarında arkadaşlar karbondioksit ilk olarak suyla birleşir.
Bu birleşmesinin sonucunda bikarbonat olarak taşınması şekline bakıyoruz. Karbonik anhidraz arkadaşlar tersinir çalışan bir enzimdi ve karbondioksitle suyun birleşmesi sonucunda bir karbonik asit oluşur. Bu karbonik asit hızlı bir şekilde iyonlarına ayrılır. HCO3 ve bikarbonat ve hidrojen iyonlarını bu plazmaya geçer. Plazmaya geçtikten sonra hidrojen iyonu arkadaşlar hemoglobin ile birleşerek, burada zaten bir boşluk vermiş bize, hemoglobin ile birleşerek al yuvar kılcallarına kadar bu şekilde taşınacak arkadaşlar. Tamam, sırasıyla olacaklar karbondioksiti azaltmaya yönelik. Çünkü doku kılcallarında karbondioksit fazla. O yüzden de asitlik artar. Bu asitliği ortadan kaldırmak için karbondioksit hemen suyla birleşir. Bunu birleştiren karbonik anhidraz enzimidir ve karbonik asit oluşturur. Bu iyonlarına ayrılır. Hidrojen ve bikarbonat. Bikarbonat plazmaya geçer. Al yuvarda üretirim ama plazmaya gönderirim. Akciğerlere geldikten sonra ise bunun tam tersi. Hemoglobin ilk olarak tuttuğu hidrojeni bırakır. Sonra plazmadaki bikarbonat tekrar al yuvar içerisine girer ve hidrojenle birleşip karbonik asit oluşturur. Karbonik anhidraz enzimi karbonik asiti karbondioksit ve suya dönüştürür. Karbondioksit soluk vermeyle dışarıya atılır. Şimdi 9. örneğimize bakalım. 2022 alan yerleştirme testinde farkındaysanız 3 yıl üst üste solunum sistemiyle alakalı soru sorulmuş arkadaşlar. Bir fizyolog insan kanındaki hemoglobinin oksijen doygunluğunu etkileyen faktörler üzerine bir çalışma yapmış ve çalışma sonunda çizmiş olduğu grafiklerden birini aşağıda göstermiştir. Grafikte 1 numaralı eğrinin 2 numaralı eğri şeklinde değişikliğe uğramasına aşağıdaki olaylardan hangisi neden olmuş olabilir? Ne olmuş? pH düşmüş arkadaşlar. pH'ın düşmesine ne neden olmuş olabilir diye soruyor. Egzersiz yapan bir kişi dinlenme durumuna geçtiyse oksijen artar, karbondioksit azalır. Dolayısıyla bu kesinlikle neden olamaz. Spor yapmak isteyen bir kişinin yürüyüş bandında bir süre koşu yapması diyorsak o zaman kişi egzersiz yapacak, karbondioksit miktarı artacak. Karbondioksit artarsa zaten ne olur? pH düşer. Otomatik olarak cevabımızı bulmuş olduk. Deniz seviyesinden yukarıya doğru çıkarsak oksijenle ilgili bir değişim söz konusudur. Dolayısıyla bu da pH düşmesine herhangi bir neden oluşturmaz. Yaşamını yüksek kesimlerde sürdüren bir kişinin deniz seviyesine inmesi, bizim buradaki amacımız kandaki karbondioksitin artması ve pH'ın düşmesi. Bu C ve D seçeneği tamamen oksijen derişimiyle alakalı. Normal solunumunu sürdüren bir kişinin oksijen tüpüne bağlanması da yine oksijenin miktarına bir değişikliğe neden olur. pH'ın düşmesine neden olmaz. Şimdi geldik karbondioksitin ikinci taşınma şekli hemoglobine bağlı olarak. Yine doku kılcallarında arkadaşlar hemen şuraya geçelim. Doku kılcallarında arkadaşlar hemoglobin karbondioksitle birleşerek karbaminohemoglobin oluşturur.
Bu al yuvarlara geldiği zaman karbaminohemoglobin tuttuğu karbondioksiti bırakır. Karbondioksit soluk vermeyle dışarıya atılır. Serbest kalan hemoglobin arkadaşlar al yuvardayız ve akciğerlerdeyiz arkadaşlar. Alveollerin içerisinde hemoglobin bu sefer gelen oksijenle birleşir ve oksihemoglobin oluşturur diyebiliriz. Son ise arkadaşlar plazmada çözünmüş halde taşınacak. Oksijenin %2'si kadar arkadaşlar plazmada çözünmüştü. Karbondioksitin ise yaklaşık %7'si bu şekilde taşınacak. Geldik şimdi bir bilgimiz var vurgun meselesini öğrenmeye. Vücut içindeki sıvılarda çözünmüş halde bulunan azot gazının kabarcık oluşturmasıdır. Basıncın çok yüksek olduğu durumdan ani olarak alçak basınca geçilirse o zaman arkadaşlar çözünmüş azot gazı kabarcık oluşturarak kılcal damarı tıkayabilir. 10. örneğimiz 2019 alan yerleştirme testinde çıkmış bir soru. İnsanda solunum gazları olan oksijen ve karbondioksitin kanda taşınması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Akciğer alveollerinden kana geçen oksijenin büyük bir kısmı al yuvarlarda oksihemoglobin olarak taşınır. Yaklaşık %98'i demiştik. Karbondioksitin bir kısmı al yuvarda hemoglobine bağlı olarak taşınır. Yaklaşık %23'ü karbaminohemoglobin olarak taşınıyordu. Kan pH seviyesinin düşmesi sonucu hemoglobinin oksijene bağlanma ilgisi artar. Yanlış. Hatta ne demiştik Bohr etkisine? Doku kılcallarında karbondioksit oranı yüksek olduğu için hemoglobin tutmuş olduğu oksijeni buraya geldiğinde bırakır. Çünkü karbondioksit yüksek olduğu için pH düşüktür. Bu da hemoglobinin oksijeni bırakmasına neden olur. Buna da Bohr etkisi demiştir. Dolayısıyla cevabımız C olmalıdır. 11. örneğimiz yine burada taşınma, karbondioksitin taşınması ile alakalı bir mesele verilmiş. Alyuvar içerisinde gerçekleşen karbondioksiti almışız. Su ile birleşmiş karbonik asit oluşmuş. Bu tepkimeyi gerçekleştiren bir enzimimiz vardı. Karbonik anhidraz enzimi. Sonra bu iyonlarına ayrılmış. Peki bu alyuvar içerisinden bir karbonat nereye çıkacaktı? Kan plazmasına çıkacak. Buranın kan doku olduğunu varsayalım. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Karbondioksit bikarbonat iyonuna çevrilmiştir. Doğru. Alyuvar akciğer kılcallarına gelince bu olayın tersi gerçekleşir. Burası doku kılcalları, karbondioksitin yüksek olduğu yer. Bunlar alveollere geldiğinde olayın tam tersi gerçekleşir. Bu reaksiyonlar doku kılcalında gerçekleşmiştir. Doğru ifadedir. O yüzden cevabımız E seçeneğidir.
Şimdi geldik solunum sistemi rahatsızlıklarına. Solunum sistemi rahatsızlıkları, dolaşım, sindirim fark etmez. Hepsini temel olarak başlık başlık bilmemiz lazım. KOAH arkadaşlar temelde bronşların tıkanması durumudur. Hastalığın en önemli nedeni içilen sigaradır. Akciğer kanseri arkadaşlar, akciğer dokusunda var olan hücrelerin kontrolsüz bir şekilde artıp bir kitle oluşturması meselesidir. Kronik ve geçmeyen öksürük, göğüs ağrısı, nefes darlığı şeklinde kendini gösterebilir. Pnömoni arkadaşlar, zatüre dediğimiz şey, bu konuyla alakalı bilmemiz gereken iki tane hastalığımız var. Bunlardan birincisi zatüre, diğeri ise arkadaşlar verem. Bu her ikisine de arkadaşlar bir bakteri türü neden olmaktadır. Burada da arkadaşlar zatüreye de Streptococcus pneumoniae adını verdiğimiz, zaten hastalık bakteriden ismini alıyor. Buraya yerleşmesi sonucunda akciğerlerde sıvı ve kan toplanması hastalığıdır. Amfizem arkadaşlar uzun süre sigara içilmesi, hava kirliliği olan ortamlarda yaşama, egzoz dumanı, aşırı tozlu ortamlarda bulunma gibi faktörlerle solunum sisteminin yapısının bozulup enfeksiyona neden olması durumudur. Alveoller bu hastalıkta arkadaşlar esnekliğini kaybederler. Tabii ki solunum sistemi hastalıklarının ortak bir noktası var. Nefes alıp verme zorlaşır. Verem de arkadaşlar tüberküloz bakterisinin neden olduğu bir hastalıktır. Farklı organlara yerleşip o organlarda da vereme sebep olmakla birlikte genellikle akciğere yerleşecektir arkadaşlar. Yine öksürüklerinden saçılan bakteriler başka bir insana da bulaşabilir. Verem bulaşıcı bir hastalıktır arkadaşlar. Burada yine bu akciğerin dışında bulunan zarın bağ dokusunun elastikiyetinin azalması ve solunum yüzeylerinin kalınlığının artmasıyla kendini gösterecek olan hastalıktır. Astım, hava yollarının daralmasına sebep olan kronik bir iltihaplanma meselesidir arkadaşlar. Bakın astım olan kişiyi görüyoruz. Soluk alıp vermede sıkıntılara neden olur diye ifade edebiliriz. Solunum sisteminin sağlıklı yapısının korunması için yapılması gerekenler tabii ki tütün ve ürünlerinden uzak durmak. Bu işte madencilik, boyacılık gibi kimyasal maddelerin bulunduğu gaz çıkartan hastalık fabrikalarda çalışıyorsak mutlaka tedbirlere uygun çalışmak. Solunan havanın temiz ve uygun nem oranına sahip olması da önemli ve açık havada düzenli spor yapmak, evi sık sık havalandırmak, odayı sık sık havalandırmak önemli meselelerdendir. 12. örneğimiz KOAH hastalığı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bronşlarda uzun süre devam eden tıkanıklık durumudur dedik. Az önce zaten bu ifadeyi okuduk. En önemli nedeni tütün ve tütün mamulleri kullanımı, sigara kullanımı bunun en önemli sebebidir. Zamanla öksürük, balgam çıkarma, nefes darlığı tabii ki klasik solunum sistemi hastalıkları belirtisidir. Bütün ifadeler doğrudur. 13. örneğimiz arkadaşlar, yukarıda özellikleri verilen solunum sistemi hastalığı aşağıdakilerden hangisidir?
Bronşçuklarda mukus salgısının çok fazla artması ve düz kasların kontrolsüz kasılması sonucu oluşur. Solunum yollarında kronik daralmaya neden olur. Polenler, mantar sporları, tozlu hava ve çeşitli ilaçlar hastalığı etkiler. Bahsedilen hastalık neydi arkadaşlar? Astım. Hemen şeklini hatırlayalım. Bakın astım olan bronşta ne olmuş arkadaşlar? Kronik bir iltihaplanma var ve hava yolları daralmış. Bize de zaten astımla alakalı ne söylemiş? Kronik bir daralma söz konusudur demiş. Bahsettiğimiz hastalık da astımdır. Evet arkadaşlar, solunum sisteminin bu kısmını da bitirmiş olduk. Bir sonraki kısımda arkadaşlar, bir sonraki konumuz üriner sistem hakkında konuşacağız. Boşaltım sistemi. Diğer konu anlatım videomuzda görüşmek üzere. Bu konunun sorularını çözüp çözemediğiniz sorulara soru çözüm videolarından ulaşabilirsiniz.